Şimdi yükselen ikizler Satürn Koç döngüsünü on birinci evden alacaklar. Ee, bildiğiniz gibi Satürn Koç iki buçuk yıl süren bir transit etkidir ve özellikle yükselen ikizler e, iki buçuk yıl boyunca bu on birinci evde e, bazı olaylar yaşayacaklar. Tabii ki de on birinci ev hedeflerin, sosyal çevrenin, arkadaşlıklar, dostluklar, işte dernek, kurum, kuruluş, e, hedefler, hayaller, bunlarla alakalı durumların yapılanması ve bunlarla alakalı konuların e, tetiklenmesidir bir neticede. Şimdi Satürn burada sana e, gerçek dostun kim, gerçek arkadaşın kim ya da gerçek bir sosyal çevre nasıl olur ya da işte hedeflerin, gerçek hedefin ne gibi, gerçek hayalin ne? Hani bu gibi, bunun gibi soruları sordurabilir sana. Özellikle arkadaş çevrende ciddi bir eleme yapabilirsin bir yükselen ikizler olarak. Yani artık sana e, iyi gelmeyen, sana toksik gelen, sana bir faydası olmayan, tam tersi sana zararı olan e, ya da işte bir anda böyle baktın arkadaşlıklarınla alakalı bir e, bir şey başladı, yani bir süreç başladı. Bil ki Satürn e, burada seni aslında e, bir arkadaşlık sınavına sokuyor ve burada hani e, senin için iyi olan ya da şöyle iyi kötü demeyeyim de nötr veya nötr olmayan durum ne? Yani sana bunun etkisine, tepkisine e, bunu sana sorgulatır. E, sahte ilişkiler, e, boş kalabalıkları senin hayatından şöyle bir elemeni ister. E, hani kalanlar da, kalanlarla daha derin e, ve daha böyle sorumluluk içeren bağlar e, kurabilirsin. Aynı zamanda hayal hedeflerin, ideallerin de test edilir burada. Hani hayal ya da hangi hayal gerçek olabilir? Senin hangi hayalini e, gerçekleştiriyorsun? Hangi id- e, idealize ettin ya da böyle hani hedefini koyduğun şey, sen hedefe yürüyor musun burada aslında? Ya da bir kaçış mı bunlar? Hani bu süreçte hedeflerin için daha fazla çalışmak, uzun vadeli planlar yapmak zorunda kalabilirsin. Satürn buna iter seni yani. Toplumsal projelerde görev alabilirsin. Bir grubun parçası olarak sorumluluklar üstlenebilirsin. Hani belki hayatında ilk defa bir dernek, bir kuruluş, hani ne bileyim belki bir e, hayvanları koruma derneği ya da işte ne bileyim hani kimsesiz çocukları vakıflarına e, ya da işte e, gibi yani böyle hayatında ilk defa bir dernek, bir toplumsal bir projenin içine belki girebilirsin. E, kimi zaman yan, yalnızlaşmak gibi görünse de e, bu Satürn on birinci ev e, bu dönem aslında gerçek potansiyelini sosyal alanda yapılandırmak için e, değerlendirmen gereken de kıymetli bir zamandır. E, özellikle yani benim e, hani harita deneyimlerimden de yola çıkarak Satürn on birinci evde gerçekten e, arkadaşlık krizleri, yani kriz demeyeyim de hani orada bir dostlarla alakalı, arkadaş, sosyal çevreyle alakalı olayları getiriyor. Burada seni büyütüyor. Burada e, belki işte orada da gene kişisel harita devreye giriyor. Yani on birinci evin ve harita kombinasyonuyla alakalı, yani orada açılar, işte oraya e, gelen gezegenler, oradaki etkisi vesaire. E, tabii ki de haritanın yorumu değişiyor fakat on birinci evdeki etkisi aşağı yukarı e, senin hayatında bu şekilde olabilir sevgili yükselen ikizler. Kendine çok çok iyi bak. E, umarım Satürn e, Koç döngüsü senin için en e, hafif deneyimler halinde geçer. Şimdi sıra yükselen yengece geldi.